Ha üç gün önce, ha beş gün sonra. Geldiğin gibi gidişin. Nereye gittiyse anan baban peşinde kardeşin. Bir yaprak dökümüdür dört yandan. Bir dostun seninle ağlamış gülmüş. Bir sabah gazeteyi açarsın ki ölmüş. Daha dün gibidir hepsi. Evlendiğin gün çekilmiş resim. Mesutsun bak çoluk çocuğuna geçti kaç mevsim. Gençtin, dinçtin hepsi bir zamanlar. Nerende şimdi ağrın sızın, yatakta mı yavaş yavaş ya sokakta ansızın. Birkaç bahar bir o kadar kış. Ömürdür uzun kısa neyse göreceğin kısmet ne kadarsa. Hangi yılsa o, hangi ayın hangi günü. Saati çalınca gelince sıran, nasıl yaşadıysa habersiz, nasıl öldüyse bunca insan.